Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte komik bir tane video izleyeceğiz. Kısa, kısa bir video ama çok fazla uzun değil. Geçelim. Evet arkadaşlar, bir tane daha izleyeceğiz sizlerle hemen. Bulursak izleriz. Ha, bir bakın şunu da izleyelim. Bunu da canlı yayında izledik ama
Usandım artık yazmaktan. Var bir de yolu bunu anlatsam.
kanalda kalsın.
Susamam geceleri bir yaksam yine ben sen gibi olmam. Usandım artık yazmaktan. Var bir de yolu bunu anlatsam. Susamam geceleri bir yaksam yine ben sen gibi olmam.
Ve şunu da izleyelim. Neredeydi o? Şurada bir yerde olması lazım. Arkadaşımın kanalına da abone olursunuz. Doruk yazayım hemen. Doruk Erastik yazınca çıkıyor zaten en üstteki şu. Şunun kanalına da abone olursanız size. Bakın altta bir tane çıktı, o odur onun kanalı. Hemen ab abone olursanız sevinirim. Şimdi hemen nerede o video ya? Şöyle ben bir o videoyu bulayım. Çiz. Ama bulamıyorum. Ne dedi lan o? Ya şunu kal. Ha şu.
Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Solup gider benliğimiz belki kadın.
Şimdi bir tane daha izleyeceğiz.
Kızlar dikkat, sizin de eğer saçınız benim
Şurada var. Bunu ben de söyleyeceğim. Yana yandım azaldı. Bir kapı açıldı bana, bir kapandı. Bugün yaşandı, ölümün yerine kaldım. Bütün umutlarım çukurda yandı. Yana yandım azaldı. Bir kapı açıldı bana, bir kapandı. Bugün yaşandı, benim yerine kaldı. Bütün umutlarım çukurda yandı.